Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte görevleri kadar belki kasarız. Bilmiyorum arkadaşlar. Videoya abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bomba gibi geldim bugün. Çok enerjiyim arkadaşlar. Bu arada benim Alper abimgilin kanalı da var. Onların adı Kuzenler. Kuzenler yazarsanız kötü balon kafa. Onların hesabı zor çıkıyor. Benim hesabım Alper, Mustafa Alper kurnaz. Benim kuzenimin hesabı Hüseyin Efe arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videoyu sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada yorumları yazın hangi oyunları oynayalım. Her videoda diyorum. Bu arada arkadaşlar şöyle merkezli videomuz da var. Onları izlemeyi hiç unutmayın. O video çok güzel arkadaşlar. Bir tanesi mükemmel ama. Onu izleme, izleyin bence. Siz de bayılacaksınız. Yani ben çektiğimi bile nasıl çektiysem çok güzel oldu arkadaşlar bu arada. Yani ne desem. Son dört kişiye kaldık. El Primo galiba El Primo ya da Shelly. Evet Shelly. Arkadaşlar aa Rosa'ymış. Arkadaşlar bu videoya devamı gelmesi için on beş ya da on like atın. Abone de atmayı hiç unutmayın. Canımsınız, ciğerimsiniz arkadaşlar. Bu arada bugün belki iyi kasarız hesaba. Arkadaşlar hatırlıyor, hatırlıyorsanız benim bu diğer kanallarımda da var bu hesap. Yani hesabın küçük olduğuna bakmayın. Aslında benim hesabım çok iyiydi arkadaşlar. Yani şurada El Primo var. Onu alalım. Şöyle. Arkadaşlar yani net arkadaşlar neyse olabilir böyle şey. Siz boş verin. Arkadaşlar diğer maçımıza geçelim. Korkmasaydım neyse. Arkadaşlar isterseniz bir dahakine şey yükleyebiliriz. Yani bir dahakine şey de yükleyebiliriz bu arada. Hmm, araba yarışı falan filan. Onları yükleyebiliriz arkadaşlar. Ben buradan diyorum da siz yorumları yazın. Ben yorumları her gün tek Teker bakacağım. Bugün değil de yani bir gün bakacağım. Arkadaşlar bu arada yani hangi oyunları seviyorsanız onları da çekebiliriz. Şeli var, şunu alayım. Arkadaşlar ultiyi kullanırken öldürdüm. Ultiyi kullanırken Nita var şurada. Hadi ben alırım bence. Allah. Aldım sayı. Rosa'yı şu kötü etki kullanırken şükür alayım. Arkadaşlar Rosa Allah ayvayı yedik arkadaşlar. Arkadaşlar üç kişi kaldık. Diğer kişiyi öldürmem lazım. Rosa ile ben kalacağım. Colt sanki. Arkadaşlar Colt'a ben de bir onda abone olun. Colt değilse beş olun. Ab abone beş olun. Rosa. Rosa'yı öldüreyim bir.
El campeón.
Şu Rosa'yı öldüreyim. Acaba Colt mu? Aa, Poco'ymuş. Arkadaşlar ben beş abone olmayı unutmayın. Ve on üç ile kazanıyoruz. Of arkadaşlar şunlar değerli.
¡Vámonos!
Yeni bir şey varmış. Bakalım yeni ne var. Yeni bir şey yok. Arkadaşlar yani isterseniz bir dahakine bisiklet videosu gelebilir.
Is here.
Ama ona kırk abone olursanız. kırk abone olmazsanız çekmeyeceğim arkadaşlar. kırk otuz falan abone olursanız. Ama bir de şey yirmi, yirmi milyon olduktan sonra çekeceğim bir de. Arkadaşlar derken öldüm. Neyse.
El primo is here.
Arkadaşlar belki yetmişe kadar kasabiliriz. Diğer videoya da yani belki ulaşabiliriz. Arkadaşlar yani video çok saat sürmeyecek.
For pain and for glory.
Ne diyeyim? Yani arkadaşlar isterseniz şey de gelebilir.
P U B G videosu istiyorsanız elli like ya da elli abone ikisinden biri arkadaşlar.
Show must go
Yani isterseniz birisini otuz, birisini yirmi yaparsanız çok sevinirim.
Buenas
Arkadaşlar öyle yaparsanız iki tane video gelir. Ama dümdüz bir tanesini elli abone olduysanız bir ta iki tane video gelir. Diğerine üç tane hatta. Arkadaşlar ilk başladığımda videoya altı video atmıştım. Şimdi üç video daha attım. Yani dokuz tane videom var şu an. Onların hepsine bakın, abone de olun. Arkadaşlar Nita bizden kaçıyor. Galiba öldü. Sonra bence Rosa kaldı diyorum. Ay Poco arkadaşlar. Kesin Poco kaldı.
Face the fury!
Bence Poco kaldı arkadaşlar. Sizce? Yorumlara yazın. Takır takır.
Soy el mejor.
Arkadaşlar Rosa kalmış. Arkadaşlar son maçımız olabilir. Son iki maç daha yapabilirim isterseniz. Yani sizin tercihiniz. Son iki maç daha yapayım mı? Yani bunu aldık arkadaşlar bu arada. Alalım bulumuzu. Arkadaşlar hatta bu video burada bitsin. Arkadaşlar videoya abone olmayı, like atmayı unutmayın ve görüşürüz.